Farkında olmadan maalesef iman edip ettik dedikten sonra bir kafir gibi hayat yaşıyoruz. İman edip ettik dedikten sonra münafık gibi hayat yaşıyoruz. Ahlakımız buraya kayıyor. Öyle değil. Müslüman, hani Allah Azze ve Celle diyor ki siz İslam'ı kıyısından köşesinden yaşıyorsunuz. Kıyıdan köşeden yaşanmaz İslam. Ne demek kıyıdan köşeden? İşine gelen tarafından tutuyorsun, işine gelmediğinde bırakıyorsun. İşine gelen tarafa sarılıyorsun, hayatına dokunan, canını yakan bir mesele geldiği zaman bu böyle değildir, ben bir fetvasına bakayım diye fetva arıyorsun. Oradan buradan bir sürü şey olmaz. İslam'ı kıyıdan köşeden yaşamayacaksın. Yani bu Kur'an'ın ayetlerini ya yaşayacaksın ya yaşamayacaksın. Ben bu ayetiyle yaşarım, bu ayetle yaşamam yok. Ben namaz kılarım ama oruç tutmam. Oruç tutarım ama zekat vermem. Zekat veririm ama hacca gitmem. Böyle bir şey yok. Yok böyle bir şey. Biz alemlerin Rabbini madem Rab olarak kabul ettik, o zaman Kur'an'da onun emrettikleri ve nehyettiklerini başımızın gözünün üstüne koyacağız. Ha bazen tembellik yapabiliriz, hatalarımız olur, kusurlarımız olur. Bunda problem yok. Problem ne? Kusurlarına rağmen kusurlarını övmek. Kusurlarına rağmen bu kusurlu değil demek. Kusurlarına rağmen tövbe etmemek. İçinde bulunduğun o kirli durumu temize çıkartmaya çalışmak. Bu iyi olmayan bir haldir. Hatalar olacak, yere düşeceğiz, üstümüz başımız tozlanacak. Bunlar olabilir. Ama nedametle, pişmanlıkla yeniden ayağa kalkacağız. Yeniden.